Sinirlendi demek oluyor. Courtois çok uzun oynadı Aubameyang'a. Aubameyang'dan Mbappe'nin koşu yoluna doğru mükemmel pas. Dakika kırk. Mbappe sol kanattan sokuldu içeriye. Mbappe Ronaldo'ya doğru. Ronaldo açısı daraldı. Direkten döndü. Pogba. Attı çalımını Pogba. Boş pozisyon dışarıya. Yediremedi, o da gülüyor. Dalga geçmeye devam. Hem izletmeye hem dalga geçmeye devam. Lan hep siz mi bana güleceksiniz ha? Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi birde bugün şampiyon İtalya'ya özel İtalya forması ve logosuyla oynayacağız arkadaşlar. Online maçtayız. Görmüş olduğunuz gibi e, bakalım neler yapacağız. Formayı ve logoyu şimdi birazdan sahada göreceğiz arkadaşlar. Ben de daha hiç görmedim. Yaptım ilk defa, şu an sizlerin karşısında e, bakacağım. Kariyerde falan da açmadım yani. E, ilk online maçımıza girdik. Bakalım nasıl gözükecek. Bad Boys diye bir rakibimiz geldi. Bizden bir tık e, güçsüz bir rakibimiz ama hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bu tarz insanlar biliyorsunuz gelip çatır çutur çakabiliyor yani. Son iki maçımız e, galibiyet ve beraberlik olarak sonuçlandı.
This is the eleven unveiled by the home team.
Ondan önceki karşılaşmamız e, biliyorsunuz full üç mağlubiyetimiz falan var.
This is the selection for the away side.
Onlar da e, bir delirdiydik ya bir tane videoda. Ondan dolayı arkadaşlar. Hadi kardeşim başla Bad Boys.
This should be an entertaining game.
Bad Boys'la başladık. Adamın bağlantısı mı yok?
Well intercepted.
Neyi yok? Yine başlangıcımızda İtalya forması ve logosu bu şekilde arkadaşlar. Forması daha doğrusu, logosunu birazdan göreceğiz yakından. İlk hatamız Mbappe bugün ilk on birimizde ve bir sıfır öndeyiz. Mbappe'li bugün ilk on bir aldık Mbappe'yi ve maça başlar başlamaz hemen golünü atıyor. Durdurdu rakibimiz Wenger diye bir arkadaşımız ama adam kaçtı arkadaşlar. Rakibimiz kaçtı gitti, yapacak bir şey yok. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Adama gol attık. E, oyundan çıktı. Bu büyük büyük bir ihtimalle e, lig düşüyor olabilir arkadaşlar. Lig düşüyor olabilir çünkü e, Şampiyonlar Kupası mı ne var ya orada, dokuz maç kazanacaksın da işte sekiz yüz altın verecek de falan filan.
It's a
O var ya arkadaşlar. O yüzden bence lig düşüyor gibi geldi yani bana.
Should be an entertaining
Formayı da bir türlü göremedik. Şöyle gol attık yakından falan nasıl gözüküyor onlara tam ince ayrıntılı bakamadık.
good ball.
İtalya forması e, her sitede yok arkadaşlar.
You've got to admire skill right there.
Zor buldum zaten. Mbappe bu arada tehlikeli geldik. Korner.
The replay will give us a closer look.
Valla bu İtalya e, iki bin yirmi iki bin on dokuzun ligleri var arkadaşlar ama iki bin yirmi birin her yerde yok. E, şimdi Pogba niye burada abi Pogba? Neymar'la kullanalım. Neymar'la köşe vuruşunu kullandık. Kim var orada? Ronaldo yükseldi, vurdu kafayı. Ah be.
The defender clears.
Koulibaly uzaklaştırıyor. Rakibin kafasına çarptı. Şimdi Sadio Mane. Oğlum ne oluyor lan? Bütün bağlantısı kopanlar bugün bana mı denk geldi?
Koulibaly with the tackle.
Ronaldo. Uzaklardan bir şut denemesi.
That's an easy call. It's a goal kick.
Ronaldo mükemmel vurdu ama kaleyi tutturamadık.
Oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
Burada rakibimizin bağlantısı mı koptu? Ne oldu bilmiyorum. Bakalım şimdi belli olacak. Kopmamış aynen. Adam çatır çutur oynuyor arkadaşlar. Mbappe indirdi Neymar'a. Neymar. Neymar önünde boş bir alan var. Neymar, Messi'yi güzel gördük. Messi sıyrılırsak güzel olacaktı ama uzaklaştırdı Sterling.
Sterling.
Ulan o kadar da kendini belli etme kardeşim yere atarken ya. Faul mal yok orada, niye kendini yere atıyorsun? Yani çok belli ettin, hakem yemedi yani. Ronaldo'ya bu arada mükemmel pas. Çok güzel pas arkadaşlar. Çapraz pozisyonda Ronaldo Messi'ye doğru pas. Fernandes girdi araya. Ah be, kaleyi deneseydik keşke ya. Keşke kaleyi deneseydik. E, formamız ve logomuz İtalya İtalya logosu ama bir tek Chiellini var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam şu an kadroda İtalyan olarak bir tek Chiellini var. Kaleci Courtois çıktı. Aldı topu. Uzun oynayalım. Uzun oynayalım. Dakika yirmi beşler. Ronaldo kafasıyla kendi önüne indirdi ama tehlikeli bir atak olabilir. Şu an sol kanattan bindirecekler. Sadio Mane ile yaptı ortasını Sadio Mane. Koulibaly var orada. Timo Werner. Timo Werner vurdu dakika otuz birde.
Fantastic finish into the top corner.
İlk golümüzü yedik arkadaşlar. Timo Werner ve izlettiriyor adam.
Here's a replay of that great goal.
Ulan izlettir bakalım, bir gülelim sana, dur. Şimdi bu izlettirmenin amacını heh, şöyle. İzlettiriyorsun dostum, tamam. Anladık. Bak bak.
Celebrations are over, so the ref starts things up again.
Hareketleri görüyor musun? Bak. Ben güldüm, bak hareketlere bak. <laughs> Ulan bekle lan Aubameyang.
Passed inside.
Aubameyang. Aubameyang mükemmel sıyrıldı. Kaleciyle karşı karşıya Aubameyang bir bir. Kaleciyle karşı karşıya Aubameyang bir bir. Öyle gülünmez, böyle gülünür kardeşim, hadi bakalım.
Let's see that one again.
Tamam, emojilere başladık. Adamımızı bulduk. Öyle izlettirilmez, böyle izlettirilir kardeşim, hadi bakalım. Oyna, hala da geçmiyorum. Kendin basacaksın oğlum ona, kendin. Ona kendin basacaksın.
And they're back in the game thanks to his efforts.
Timo Werner. Adam sinirlendi ha.
They'll push for the lead now.
Santra'yı kullan, kullanış şeklini gördünüz mü arkadaşlar? Sert. Sert pas attı. Bu sinirlendi demek oluyor. Courtois çok uzun oynadı Aubameyang'a.
He's headed the ball forward.
Aubameyang'dan Mbappe'nin koşu yoluna doğru mükemmel pas.
The assistant's kept his flag down.
Dakika kırk. Mbappe sol kanattan sokuldu içeriye.
He's onside.
Mbappe Ronaldo'ya doğru. Ronaldo açısı daraldı. Direkten döndü. Pogba attı çalımını Pogba. Boş pozisyon dışarıya.
That's a goal kick. Well, let's take another look at that.
Paul Pogba boş pozisyon. Ah be, çok kötü geldik.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Çok tehlikeli geldik ama maalesef golü bulamadık. Ronaldo'nun açısı daralmıştı.
Cleared forward by the goalkeeper.
Direkten döndü.
We're entering injury time.
Paul Pogba bomboş pozisyonda dışarıya vurdu.
Passed inside.
Şimdi Ronaldo ile ilerlemeye çalışıyoruz.
Lovely bit of skill there. Alba with a tackle.
Alba girdi orada araya.
Back to the keeper.
Kaleci Alisson uzaklaştırıyor. Alaba indirdi.
Half time and a chance for the manager to do their work.
İlk yarı son düdük geldi. Adam hala emojilerle psikolojisini bozmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hiç beklemeden ikinci yarıya başlayalım. Rakibimizin vuruşuyla. Şimdi Timo Werner. Timo Werner yüzde on takviyemizi basalım. Ondan Ronaldo'ya. Mahrez'e güzel pas. Mahrez boş pozisyonu ilerliyor. Pogba kovalıyor. Mahrez vurdu. Kaleci Courtois parmaklarının ucuyla kornere çeldi.
Chance to have a better look here.
Ronaldo ile köşe vuruşunu kullanacak.
Whipped in with pace.
Yaptı ortasını, Messi var orada. Vurdurmadık. Neymar uzaklaştırıyor Koulibaly.
He could be punished for that mistake.
Koulibaly derinlemesine pas.
On the volley.
Offside yok.
Oh, he shoots. Oh, easy decision here.
Tehlikeli atak dışarıya.
It's a Goal kick.
Tehlikeli atak dışarıya. Birazcık tehlikeli geldi rakibimiz ama bu adam bizi yenemez arkadaşlar.
Player's gone into the book yet. Keeper hits the goal kick long.
İmkanı yok.
Headed on.
Neymar'a doğru indirdik topu. Ah be kardeşim be. Geçmez diye ben B'ye bastım adamın ayağından alsın diye. Topun da geçeceği tuttu arkadaş ya. Griezmann'ı şimdilik oyuna almayacağız arkadaşlar. Griezmann'ı birazcık yükseltelim. Ondan sonra ilk on birimizi almaya tekrardan başlayacağız. Kendisiyle biliyorsunuz son videomuzda serbest vuruş bu arada tehlikeli noktadan.
Oh, that's a foul.
Çok tehlikeli noktadan serbest vuruş. Adam hala salak salak gülüyor. Neye gülüyor onu anlamadım. Sen serbest vuruşunu önce bir kullan kardeşim. Tamam mı? Kullan ha. Ha bu mu yani? Buna mı güldün şimdi? Allah. Önce serbest vuruşunu bir kullan. Golünü falan bir at bakalım. Ondan sonra gülüyorsan gül. Fernandes'te kaldı Courtois'nın vuruşu offside.
Fernandes with a shot. It could be a chance here. The referee calls play back for an offside.
Sadio Mane offside. Açık ara. Nereden baksanız bir altı yedi metre offside'e kalınıyor. Courtois uzun oynadı. Aubameyang'a mükemmel pas Courtois'dan. Asist mi geliyor Courtois'dan? Aubameyang solda boş. Mbappe boş kale. iki bir. Hemen hemen hemen.
Simply no messing about there. Clean finish.
Boş kale iki bir. Hemen gülüyoruz arkadaşlar. Hemen gülüyoruz. Yediremedi, o da gülüyor.
Another look at
Yediremedi, o da gülüyor. Dalga geçmeye devam. Hem izletmeye hem dalga geçmeye devam. Lan hep siz mi bana güleceksiniz ha? Siz bana gülerken iyi kardeşim. Biz gülerken mi kötü? Sen de böyle kendine yediremediğin için böyle hala böyle kendi kendine gülmeye çalış.
legs here then. The confidence that's given him.
O da bana gülüyor şimdi. Hani ben de sana atacağım. Neye gülüyorsun tarzında ama yemezler kardeşim.
To the lead. Here's Ronaldo.
Senin bir üçüncü golün daha var, onu söyleyeyim. Sancho mükemmel sıyrıldı ama offside.
That's good work by the defence. Just offside.
Dakika yetmişlere kadar geldik. Koulibaly ile offside kullanıyoruz. Koulibaly uzun oynadı Ronaldo'ya doğru. Ah be, indiremedik orada Modric.
Possess there. Good distribution.
Tekrardan Ronaldo'nun önünde kaldı. Mbappe'ye güzel pas. Mbappe. Ceza sahasına sokuldu Mbappe. Çizgiye kadar indi. Ronaldo boşta üç bir be.
Messing about there.
Ronaldo boşta üç bir, hemen gülelim ve adam tabii ki de kaçtı.
Clean finish.
Adam tabii ki de kaçtı arkadaşlar. üç bir bu karşılaşmayı da kazanıyoruz. Diğer karşılaşmamızı hemen geçelim arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. üç yüz altmış altını da doğrulttuk bu arada. Sağa bakın, üç yüz altmış altını doğrulduk. Bastık bakalım kim gelecek. Evet, Galatasaray diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar. Oyuncu P K YouTube ve Galatasaray. İtalya logomuzu görüyorsunuz zaten. Solda bizim logomuz. İtalya logosu. Ee, Erdal Bozma diye bir arkadaşımız geldi. Mbappe'de şimdi top. Karşılaşmaya başladık Galatasaray karşısında arkadaşlar. Hazard. Ondan Pogba'ya, ondan Ronaldo'ya. Messi'ye derinlemesine pas geçti. Messi sıyrıldı, mükemmel deparla. Messi geldi vurdu, direkten döndü. Aubameyang içeriye doğru. Kalecide kaldı top. Hiç beklemediğimiz anda Messi mükemmel deparla defansın arkasına sarktı ama vuruşumuz direkte patladı arkadaşlar.
Good clean challenge.
Hazard. Hazard'dan kart kaptı Costa. Messi'den Koulibaly geriye döndü.
That's a rare poor pass from this skilled
Kaleci Courtois uzun oynayalım. Kim var? Aubameyang. İndirdik Messi.
wayward pass, normally so accurate.
Ondan Ronaldo'yu bekletmeden Mbappe'ye güzel bir pas. Sıyrılırsak tehlikeli olabilir ki sıyrıldık. Dakika on dört, Mbappe ile ilerliyoruz. Artistik hareketler Mbappe. Dakika on beş. Mbappe bugün ilk on birim, ilk on biri aldığımıza pişman etmiyor bizi arkadaşlar. Çok güzel performans sergiledi.
Celebrations are over. So the Starts things up again.
Şimdi top Sterling'de.
Well cut out.
Kaptırdı Sterling. Mbappe ile yine sol kanattan ilerliyoruz. Türk bir arkadaşımız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel oynayan kazansın diyoruz. Geriye doğru bir çalım ve penaltı.
The referee has pointed to the spot. It's a penalty.
Ve penaltı. Costa kırmızı kart mı görüyor?
What will he do here?
Sarı kart gördü arkadaşlar Costa. Adamın üzerine doğru vuracağım. Böyle tam üzerine doğru vuracağım. Vurduk topa. Kaleciden döndü. Tamamla abi. Tamamla kardeşim. Bak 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 nereye gidiyor. Oyuncuya bakar mısın nereye gidiyor? Chiellini koş. Tamam, taça çıktı. Koşmana gerek yok. Vay arkadaş, taça çıkmadı ya.
Neymar. That has gone out of play.
Bak gidip topu alsaydım. Top şu an bendeydi. Gidip topu almadık. Gördünüz mü? Taç adama geçti. Durduk yere at atak adama geçti. Taçı kullandılar tehlikeli bir şekilde.
He tries something special. The referee has indicated a goal kick.
Uzaklardan denedi. Out. Büyük bir ihtimalle offside diye denemiş olabilir ama e, bu oyunda böyle bir bug var arkadaşlar.
Let's take another look at that. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
E, bu şekilde zaten offside olmuyor biliyorsunuz. Kurtağı kullandı. Chiellini indirdi. Ronaldo'ya geçmedi.
The striker picks it up.
Pogba'ya çarptı Hazard. Hocam offside. Offside.
Neymar, that was close. Not much in it there at all.
Aynen offside. Yani biraz da böyle geç veriyor pası. Bunda böyle yapacak bir şey yok kardeşim. Bildiğin offside yani. Ya. Offside'den ben sana otuz tane atayım istiyorsan. Ronaldo. İndirdik Mbappe'ye.
Good ball.
Mbappe.
He's unstoppable with the ball.
Mbappe bugün neler yapıyorsun Mbappe? Ceza sahasına sokuldu Mbappe. İçeride boş, kim o? Messi yetişebilecek mi? Yetişti tabii ki de.
What a finish!
Dakika otuz dört, iki sıfır oldu skor.
Manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Messi de bugün, Messi de bugün arkadaşlar bayağıdır ileride oynatmıyorduk onu.
Let's hope for more of the same.
Bir tık geride oynatıyorduk hatırlarsanız. Ee, özlemiş.
It's two nil now.
İleri kanatta oynamayı özlemiş arkadaşlar.
Throw in here.
Adam e, şimdiden bezdi. Adamı bezdirmeyi başardık. Tamam. Alexander Arnold'da taç atışını kullanacağız. Alexander Arnold kullandı. Chiellini serbest vuruş.
On the challenge.
Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş. Bale sarı kart görüyor.
He's so good with his free kicks. This is a real scoring chance.
Pogba topun gerisinde. Orta yapacağız. Kaleye vurmayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ortamızı yaptık. Kim var orada? Ronaldo vurabilecek mi? Vurdurmadılar. Messi de şimdi top.
The defender could be in trouble here.
Messi Chiellini'ye. Chiellini attı çalımını. Şutunu da at Chiellini dışarıya, boş pozisyon.
Gets the shot in.
Ah be.
No goal. Let's see how close it was.
Ah be. Adama emoji gönderdik arkadaşlar.
Kicked outfield.
Chiellini de var ya, birazcık şutu da sağlam olsa üç sıfırdı şu an.
Headed on.
Skor adam da kaçardı büyük ihtimalle.
Well cut out. Oh, he did really well there.
Suso'dan topu kaptık.
He's onside here.
Pogba'dan Ronaldo'ya mükemmel pas. Ronaldo artistik hareketlerle ilerliyor.
He's got the goal in his sights.
İkinci çalım kaleciyle karşı karşıya Ronaldo üç sıfır.
What a great header.
Mükemmel oynuyoruz bugün. İtalya forması ve logosuyla bugün mükemmel oynuyoruz arkadaşlar.
That crucial goal.
Full kadromuz zaten. Burada ikinci çalım kaleciden. Kaleciye gelmeden mükemmel bir vuruş ve
He's got up three minutes of stoppage time. He'll be pleased with putting his team three nil up today.
üç sıfır oldu skor.
The manager his team.
Adam da birazcık saldı arkadaşlar. E, yenemeyeceğini anladı çünkü. E, skor da zaten üç sıfır.
It's Ronaldo.
Bundan sonra devam ederse gol atmayı bırakın. Bundan sonra e, daha farklı yer. Bu Aubameyang'a bu arada çok güzel pas verdik.
Defenders are looking to the assistant with the flag. Stays
Aubameyang dört sıfır oldu dakika kırk üç.
Oh, he'll be pleased with that effort.
kırk beş artı üç pardon. Aubameyang'la güzel bir gol atıyoruz. İzlemeyelim, ayıp olmasın. Güzel bir maç oldu.
Let's start again.
İlk yarısı güzel bir karşılaşma oldu.
How will that change things?
Adam kornere vurdu. Durdurdu. Erdal Bozma diye bir arkadaşımız ve büyük bir ihtimalle de e, maçtan çıkacak arkadaşlar. dört sıfır ilk yarıda dört sıfır öndeydik. Eğer devam etseydik e, yani bu beş altı sıfıra kadar muhakkak giderdi diye düşünüyorum ve arkadaşımız da fark yememek için e, büyük bir ihtimalle oyundan kaçacak. Bağlantı sorunları falan dediğine göre bekliyoruz arkadaşlar. E, aslında beklemeye bile gerek yok da adam kaçtı yani yüzde yüz kesin o belli. Genelde böyle oluyor. Ya. Bu, bu kaçmak da değil. Direkt telefonu kapatıyorlar arkadaşlar. Aynen. dört sıfır bu karşılaşmayı kazandık. Evet arkadaşlar, toplamda üç tane maç yaptık. Birisi ilk golü atar atmaz kaçmıştı dakika beşte biliyorsunuz. İkinci rakibimiz e, üç birden sonra dakika yetmiş ikide dalga geçmeyeyim diye daha fazla o da kaçtı. Üçüncü rakibimiz Galatasaray diye bir rakibimiz, Türk bir arkadaşımız, maalesef ilk yarıda dört sıfırdan sonra o da kaçtı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her zaman biz e, iyi oynuyorduk. Geçen en sonki karşılaşmamızda online maçlarda biliyorsunuz üç maçımızın üçünde de yenilmiştik. Bu sefer de üç maçımızın üçünde de kaçırmayı başardık. Yenmeyi bırakın, adamların üçünde kaçırmayı başardık. E, İtalya forması ve logosu e, ile oynamakta amacımız. Bunu sizlere göstermekte arkadaşlar. Nasıl olmuş, beğendiniz mi beğenmediniz mi onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bütün fikirlerinizi de yorumlarda belirtmenizi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.